Yükleme işimiz fena değil, biraz derin. Diz mesafesi de fena değil bir hatchback otomobile göre. Burada bir küllüğümüz var. Virajları fena değil. Otomobil kasislerde fena değil. Hissiyatı güzel. Fena değil. Fena değil. Güzel. Keyifli. Yol tutuşu fena değil. Yani güneşlikler fena değil. Güzel, fena değil. Fena değil, güzel. Merhabalar herkese. Bugün iki bin on bir model Skoda Fabia ile birlikteyiz. Aracımız Ambiente paket. Yani başlangıç paketi diyebiliriz. Şöyle bagajıyla başlayalım. Aracımızda üç yüz on beş litrelik bir bagaj mevcut. Ee, yükleme alanı oldukça geniş ve büyük. Yani buradan rahatlıkla yükleme yapılabiliyor. Ee, yükleme işimiz fena değil, biraz derin. Ee, koltuklar katlanıyor. Burada bagajı kapatmak için, e, bir aparat koymuşlar ama bence çok kullanışlı değil. Yani daha çok bagajın üstünden bu şekilde kapatılıyor. Bagaj kapağı ağır ama hidrolikler bagajı rahatlıkla bu şekilde kaldırıyor. Biraz da kapatırken vurmanız gerekiyor. Sert kapatmanız gerekiyor. Aracın şöyle koltuklarının nasıl yattığını göstermek istiyorum. Buradaki tokalardan böyle fıtı fıtı çekiyoruz. Bu şekilde. Tamamen yatmıyor. Şöyle göstereyim. Belli bir açıyla kalıyor burada. Bu şekilde gösterebiliriz. Aracımızda çocuk kilidi mevcut. Şurada şöyle bu şekilde çevirerek çocuk kilidini açıp kapatabiliyoruz. Aracımız hatchback bir otomobil. Ee, dört metrelik bir uzunluğa sahip. Arkası şu şekilde. Otomobilin baş mesafesi oldukça iyi. Diz mesafesi de fena değil bir hatchback otomobile göre. Şu an bu koltuk benim, e, sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Ben bir seksen iki boyundayım. E, baş ve diz mesafesi makul derecede. Ama arkada şöyle bir eleştirim var. Arkada eşya koyabileceğiniz hiçbir cep ya da göz yok. Sadece koltukların, e, buralarında cepler var. Onun dışında kapılarda, e, herhangi bir cep yok. Burada bir küllüğümüz var. <laughs> Evet, küllüğümüzü de kırmışlar. Burada bir küllüğümüz mevcut. Burada çok ufak bir göz var. Onun dışında otomobilde kol dayama olsun veya herhangi bir cep göz yok. Ee, Isofix var bebek koltuğu için. Arka camlarımız manuel. Yani iki bin on bir yılında Ee, yani başlangıç paketi de olsa buralar otomatik olsun isterdik. Ama tabii daha dolu modellerinde otomatik olabilir. Bu konuda bir fikrim yok. Aracın ön tarafına geçelim. Şöyle arabamızı çalıştıralım. Evet, aracımız bir iki benzinli manuel. Bunlara yola çıkalım, değineceğiz. Ee, bu arada ön camların ikisi de otomatik, yani tam otomatik. Bastığınızda tamamen iniyor ve bir kere bastığınızda tamamen kalkıyor. Şoför camı da aynı şekilde diyebiliriz. Ön tarafta cep konusunda yine yetersiz diyebilirim. Yola çıkalım, inceleyelim beraber. Şöyle. Araca dair ilk hissiyatlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle gösterge panellerinden başlayalım. Ee, burada analog olarak e, devir ve hız göstergesi var. Standart. Yani gayet basit bir şekilde herhangi bir spesifik özelliği olmayan iki tane gösterge mevcut. Ee, ufak bir yol bilgisayarı var. Ee, benzin göstergesi, kilometresi aracın, e, anlık yakıt tüketimi tarzında saat gibi bilgiler mevcut. Ee, şuradan şöyle işte havanın kaç derece olduğunu, ortalama kaç kilometre hızla gittiğinizi gösteren bazı şeyler var. Bu arada evet, burada da dijital bir hız göstergesi var. Çok küçük de olsa oraya e, bir hız göstergesi konulmuş. Güzel, güzel bir özellik. Şöyle bakalım. Kalan yakıt, geçilen mesafe, ortalama yakıt falan filan, burada o tarz şeyler var. Evet. Onun dışında ne anlatabiliriz? Şöyle e, elektrikli aynalar mevcut. Buradan elektrikli şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Aracın içi plastik. Yani burada hafif yumuşak bir malzeme var ama e, genel olarak trim ucuz bir plastik. Ucuz bir plastikten üretilmiş. Ucuz bir plastik kullanılmış. Bu sizi biraz rahatsız edebilir. Yani buralar hep takır tukur sert plastik. Hazır böyle bir rampa çıkarken otomobilin çekişinden bahsedelim.
Ee, Skoda Fabia bir iki H T P modeli bu. Ee, H T P dedikleri olay High Torque Power, yani yüksek tork gücü olarak geçiyor. Ee, yüz on küsur Newton metrelik bir torka sahip araç, yetmiş beygir. Ee, bir iki benzinli üç silindir. Otomobil üç silindir. Ama bu, e, H T P muhabbeti yani düşük tork değerine karşın <laughs> ilginç bir şekilde aracı çekiyor. bir iki motora göre, e, otomobil gidiyor. Tabii bu seviyeye göre, yani bir iki motora göre konuşuyorum. T S I kullanmadım. Ama H T P kullandığım diğer bir iki motorlara göre gayet gidiyor. beş ileri manuel bir şanzımanı var. Teknik bilgileri böyle geçelim. Şunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, otomobil bin yirmi kilo, hafif bir otomobil ama kapılar ağır arkadaşlar. Hani, e, arka kapılar ağır, ön kapılar daha ağır. Ee, hani açarken kapatırken o ağırlığı, o tokluğu hissettiriyor size. Yani kaporta bakımından sağlam bir otomobil olduğunu düşünüyorum. Ee, otomobilde dört tane hava yastığı var sanırım. İki önlerde, iki arkada. Hani güvenli bir otomobil diyor. A B S'si var. Ee, önler iki disk fren, arkalar kampan ama frenler iyi tutuyor. Ee, hafif bir otomobil olduğu için de, e, çok zorlanmıyor. Bu bağlamda frenleri de iyi. Ee, çocuk kilidi var güvenlik olarak konuştuğumuzda. Ee, uzaktan, e, aracın e, elektrik immobilizer sistemi var. İşte camları uzaktan kapatabiliyorsunuz, e, anahtara kilit tuşuna basılı tutarak. E, burada böyle bir özellik var. Isofix var arka koltuklarda. E, işte biraz önce bahsetmiştim, çocuklar için güven, çocuk güvenliği için önemli bir detay. Onun dışında farklı bir özellik yok. Evet, gördüğünüz gibi otomobil çekiyor. Yani rampada bayılmıyor kolay kolay. Yani üçüncü vitesteyim şu anda. üç bin devirde. Ee, zaten torkunu şöyle göstereyim. üç bin devirden sonra torkunu veriyor. beş bin devire kadar da çeviriyor bu arada.
Ya benzinli bir otomobil tabii düşündüğünüz zaman. Ee, hatchback bir otomobil, yüksek bir otomobil. Nispeten bir hatchback otomobile göre büyük de bir otomobil. Virajları fena değil. Yani, yani direksiyon böyle hani verdiğiniz zaman kafayı içeri sokmuyor. Tabii bir spor bir otomobil değil. Yani hatchback giriş seviyesi bir otomobil. Ee, tabii ki elektrik destekli bir direksiyon var bunda da. Ee, otomobil size yardımcı oluyor. Hani biraz boşluk var. Bunu söyleyebiliriz. Ee, yol sesi biraz alıyor. Lastiklerden kaynaklı olabilir. Ee, üzerinde yüz doksan beş elli beş on beş lastikler var. Ee, ama rüzgar sesi açıkçası biraz, yani çok değil, biraz alıyor. Şimdi bu seviyedeki otomobillerle kıyaslıyorum. Tabii bu iki bin on bir model bir otomobil. Bu seviyedeki, bu yıllardaki otomobillere göre kıyaslıyoruz. Rüzgar sesi biraz alıyor. Bu da makul diye düşünüyorum. Arkadaşlar otomobil kasislerde fena değil. Paldır küldür geçmiyor. Yani ne çok sert bir otomobil, ne çok yumuşak bir otomobil. Paldır küldür etmiyor ama muhteşem de değil tabii. Hani iyi, iyi seviyede, güzel. Skoda aslında baktığınızda ülkemizde fiyatlar olarak cazip bir otomobil. Şimdi bu otomobili neden almalıyım diye sorduğumuzda segmentine baktığımızda hani bu seviyelerde Polo var, Clio var, işte Ibiza var. Bu otomobil e, Polo'dan büyük, Polo'dan yüksek ve Polo'dan ucuz ama bu otomobil Polo'dan ucuz. Yani bu trim ucuz hissettiriyor. Polo'da tabii daha biraz daha kaliteli bir iç mekan sizi karşılıyor. Ben şu şeyleri çok sevdim. Ee, işte sinyal kolu, trim kolu, işte silecek milecek. Bunlar böyle böyle bu arada sin-, e, şerit değiştirmek için bu mini sinyal zımbırtısı var burada. O güzel. E, bu sinyal kolları böyle tok yani, e, evet plastik çok iyi değil ama böyle hissiyatı güzel. Fena değil. İşte burada şöyle sileceklerimiz, camımızı temizleyelim. Silecekler standart. Sola açılıyor. Şimdi biraz sevdiğim özelliklerden, biraz da beğenmediğim şeylerden bahsetmek istiyorum.
Ya bir kere H T P olayını sevdim. Ya bu yüksek tork gücü muhabbetini sevdim. Güzel. Fena değil. Güzel. Keyifli. Vites çok konforlu. Yani o, o Volkswagen vitesine, o Skoda, hani o grubun, o Doğuş grubunun vitesini hissediyorsunuz, böyle tıkır tıkır konforlu bir şekilde geçiyor. Lıkır lıkır geçiyor. Yağ gibi kayıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Alıyor yani. Vitesi çok güzel. Vitesini çok sevdim. Ee, direksiyon iyi. Baş mesafesi çok iyi. Yani minik bir S U V havası verir mi? Vermez yani. Vermez ama yüksek bir otomobil. Güzel. Ee, şöyle otomobilin sürücü koltuğu pozisyonunu hiç beğenmedim. Çok yüksekteyim. Yani kendimi çok rahat hissetmiyorum bu sürücü koltuğunda. Zaten genel olarak koltuklar da böyle aslında kumaşı falan kaliteli ama çok rahat koltuklar değiller. Yakıttan bahsetmek istiyorum. Fabrika verisi beş buçuk. Şu an bu otomobilde beş nokta yedi litre yakmış ortalama olarak. Benzinli bir otomobil için gayet iyi diyebiliriz. Gayet iyi. İstanbul trafiği gayet iyi. beş nokta yedi güzel. üç silindir on iki valflik bir otomobil motoru var. E, sıfır yüzü on dört nokta sekiz saniye civarında. E, bakalım müsait olursak, e, yolda deneyelim. Yani <laughs> çıkabildiğimiz yere kadar. Şu an rampa aşağı iniyoruz. Çok, e, bize referans olmaz göstersem de. Yol tutuşu fena değil. Yani tabii yüksek bir otomobil. Dikkatli kullanmak gerekiyor. Hmm, başka. Kapı kilidi burada. Bakın. Buradan kapıyı kilitliyoruz. Yani bunun burada olmasını isterdim ben açıkçası. Burada biraz ters kaçıyor. Bu güneşlikler fena değil. İyi. Aynalar iyi. Çok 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 dandik değil. Güzel. Güzel yani. Fena değil. Şu direklerden bahsetmek istiyorum. Direkler aslında şöyle baktığınızda kalın. Ama oturduğunuzda yani bu direklerin direklere verilmiş olan açı sizi çok rahatsız etmiyor. Yani görüşünüzü aman aman engellemiyor. Bu da bir artı tabii. Çünkü ön cam çok büyük bir ön cam yok. Yani bu yan camlar büyük köşeli camları var. Ovalden ziyade. Ön cam çok büyük değil ama burada bu direkler e, güzel açılanmış, güzel ayarlanmış. E, bu bağlamda sizi çok rahatsız etmiyor diyebilirim.
Güzel yani. Evet. Bakalım şurada müsait olursa bir yüz kilometreye kadar çıkmayı deneyelim. O anlık şunu anlatayım. Ee, buradaki multimedya tape sisteminde C D var, A U X var. Onun dışında araçta park sensörü, geri görüş kamerası, herhangi bir özellik yok. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, ama kullanımı çok rahat. Hani burada medyaya bastığımız zaman işte A U X medya geliyor. Basit yani. Çok zor. Radyo basıyorsunuz, radyo geliyor. Medyaya basıyorsunuz, A U X geliyor. İşte buradan e, müzik işaretine basıyorsunuz, sound, sesler buradan ayarlanıyor. Buradan yana falan gidiyorsunuz, sesi falan açıyorsunuz. Güzel, fena değil. Yani. Arkadaşlar otomobilde cep yok. Bunu bir daha söylemek istiyorum. Otomobilde cep yok. Burada iki tane bardaklık var. Kolçak yok. Kapı kapı çok dar. Çok dar. Yani yok, bir şey koyabileceğim bir yer yok. Burada altlı üstü iki tane torpido var ama yani koyabileceğiniz bir şey yok. Çok küçükler. Yani biraz daha cep isterdi bence bu otomobil. Şöyle durduk. sıfır yüz denemesi gelebilir. Şöyle yapalım. Evet. Bu şekilde üçüncü viteste yüzü görüyor. Üçüncü viteste yüzü görüyor. Fena değil, güzel. Bana on dört saniyeden az gibi geldi ama fabrika verisi on dört nokta sekiz saniye tabii, şu an ben çok e, onu ayarlayamıyorum. Yani bu araçta en çok neyi sevdiniz derseniz ben H T P olayını sevdim. Bir de yükseklik muhabbetini sevdim. E, ama dediğim gibi hani oturuş pozisyonu daha iyi olabilirdi. Koltuklar biraz daha rahat olabilirdi. Bunlar minik eleştiriler ama H T P olayı çok güzel, çok başarılı. Ee, ve dediğim gibi yükseklik olayı çok güzel. Yakıt olayı güzel. Ee, bunlar güzel. Evet, iki bin on bir model bir iki üç silindir H T P Skoda Fabia'dan notlarımız bu şekildeydi. Ee, umarım size yardımcı olmuştur. Yani bahsettiğimiz gibi giriş seviyesi bir otomobil. Yani beklentinizi ona göre tutmanız gerekiyor. iki bin on bir model bir otomobil. Fiyat performans olarak değerlendirirseniz düşünülebilir. Başlangıç olarak düşünebilecek bir otomobil. Evet arkadaşlar, iki bin on bir model bir iki H T P Skoda Fabia ile notlarımız bu şekildeydi. Bu aracı test etmemiz için bize yardımcı olan, bize aracını teslim eden Uğurcan Budak'a teşekkürlerimizi sunuyoruz kanal olarak.
Evet, İstanbul'da hava o kadar sıcak ki gerçekten yanıyoruz. Videoların devamı için e, kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. E, bugün gündüz P O V sürüş inceleme videomuz bu şekildeydi. Unutmayın, yol varmaktan daha güzel.